Bakalım gökyüzü hazinesinde ilk 50 kaç puan? 5,5 saat sonra bitiyor. 9 desek 2'ye kadar bekleyemem. Uyurum ben. Dön burası ilk 50. İlk gün her zaman bu etkinlik geldiğinde basıyorlar. En son saat 10'da 3000'di. Eminim bir 4000 5000'de bitmiştir. Ama bugün 2000'de rahat gireriz diye düşünüyorum ama bineği almak istiyorum. Bakalım gelecek mi? Hem de 50 kez çekmek kaç puan veriyor ona bakalım. 500 olması lazım. Aynen 500 veriyor. Bir güzel şey de verdi. Bir kez daha at. Aa, yanlış yere attık. Yanlış yere attık ama bir şey aldık. Kanat aldık. Vallahi yanlış yere attık ya. Neyse. İlk 50'ye girdik. 2000 yapsak yeter. Nasıl diğer tarafa gitti ya? Tamam. Gerisini de yarın atarım. 2000 yeter herhalde. Bir 12'de falan da bakarım ya. 140 vermiş. İyi. Yüksek ihtimalle bunu da alırız. Beleşten kanat da aldık. Nerede kanat? Toplam puana giremeyiz de şu günlük en azından şu 30 alalım. Evet, dün puanımızı almışız. Almamıştım göstermek için. 31. olmuşum. Yani güzel rakam. Demek ki 2000 puan falan yetiyor. Bugün bakalım. Hatta bak bugün 1000'e düşmüş. İlk gün basanlar 2 ile 3. gün basamıyor. Hayvan gibi basıyorlar yoksa. Toplam puanda kaçtayım? 4600 diyor. Erken çıkarsa toplam puanı denemem. Ama bir deneyelim. İnşallah erken gelir. Bir daha uğraştırmaz bizi. 2700. Tabii yine gelmedi. Bir şunu düzleyeceğim ya. Onlu. Hadi gel.
O şeyden de gelmiyor. Tüm elmasımı yedi ya. Şu da gelmiyor. Bon Celeste. Bam. Tamam. Bunda gelecek. Kaç yapmışız? 4100. Bari ilk 10'a girelim burada. İlk 10'a giremiyoruz ki. 1900, 4000 puan diyor. Ama toplamda giriyoruz mu? Toplamda giriyoruz. İki defa atarsam gireriz. Ama tam sonda geldi, görüyor musun? İlla 400'ün 400'ünü de attıracak. Neyse açalım. 2.5K aldık. Sağlamada 21. 4000 yapamam bugün de. Şurada kaç? Bunu açacağız mecbur da. Hadi bir şey daha gel. Bak 44 oldu. 10 kez çeksek kaç olur ki? Daha çekemiyoruz değil mi? Aynen. Tekli tekli açacağız. Tamam. Buraya kadar geldi. 111. 120 de buradan. 1000'e yetse güzel oldu ama yetmez. Toplam 15.yiz. Ona girmek için iki defa daha 50 atmam lazım. Anca öyle. Toplam puanı iyi ama 42 defa 50 atarsam kesin girerim. 2 50 daha düşünelim. 2 dakika elmas çekeriz. Geri geldik. Şimdi ilk önce bir ödeme fonu deneyeceğiz. %26. Tamam. Kodu yapıştıralım. %100 yapar herhalde bu. 85 yaptı. Bir de doldursun da hızlı yine şey yapalım. Çıkıyor mu? Çık. Neyse. O gelene kadar gökyüzü hazinesine bakalım. İlk 50'ye girmeye çalışacaktık. Girdik burada. Ona girmek demek. Ona giremeyiz. Kaç alıyoruz buradan? Heh. İlk 50 100 veriyor. Çok iyi. Keşke şey gelirse. 100 bile yeter şu an. 320, 420, 540. Şimdi biraz atacağız. Denk gelir herhalde. Neyse. Bineği aldıydık zaten. Bunu atalım. Hop.
16 oldu. Bir 50 daha atarsak 11. Bir 10'lu atalım. İnşallah silah ya da zırh gelir. Tamam, silah geldi. Güzel. Ama 11'deyiz işte. Bura tamam da bura değil. 11. Ne kadar fark ediyor? 20 fark ediyor. Bunun için 20 değmez ya, daha gerek. He, şu adam unutur mu unutur. Kim? 40 yapayım. Belki unutur. Tam onun. Yine 2'de bakacağım ama. Neyse. Ödeme fonu 87. Ya tek tek bastık işte. 100 yap direkt. Ne uğraştın? Şunu 100 yap. Ama yapmaz. 87. Yine burada şanslı rakamdayız. Burada da 370. Kaç lazım? 170 lazım. Toplam puandan 100 alacağız. 70. Buna girersek 50 veriyor. 20. Şuradan bir 10'lu atıp 20 almayı deneyeceğim. 50 atamam zaten, yok. 10'lu atacağız. Bir geldi 10'lu. Bir kez daha gelse güzel olur. Gelmedi ama şey geldi mi? Tabii o da gelmedi. 67 ile kaçırdık, görüyor musun? Keşke sona yakın yapsam. Ama bunda 8 olduk. Şimdi 150 verecek. 150 ile tam oluyor. 490 540. Tam. Ama şu 8'de kalması lazım.
Gerisi Allah kerim. 2'de göreceğiz. Evet, son 50 saniye. Şu an 8. gözüm. Bakayım. 4600. Hatta 6 kez daha atayım. 4700 olsun. Tam ama çıkar mı? Evet, tam çıkıyor galiba. Hop. Tamam, 7. oldum. Son 30 saniye geçmez herhalde. Evet. Ümit de ilk 10'a girmeye çalışıyor. 20 şey neydi? 10 Celeste mi? 20 tane, 20 tane. 8 oldu. Görüyor musun bak. Güzel. Tamam. İkisi de bitti. Şimdi ödülümüz ne zaman atıyor? Bundan 100 gelecek. Bundan da 50 gelecek. 150. İşte tam 150, 540. Tam hep. Almak istiyorum. Neyse, o atana kadar videoyu durdurayım. Attığında bineği alıp bitirelim. Evet, ödüller geldi. Bundan 50 bundan. 8. oldu. Hemen bineğimizi alalım. Bir binek daha kat. Güzel, 2 binek, 2 fashion, bir de şey. Bundan da bilet almış. Kaç bilet? 12. Bir onlu atalım. İlki çıktı sadece. Görüyor musun? 1-1 çık. 1-1 çık. Neyse. Bu kadardı. Gökyüzü hazinesi de bu kadar. Ne diyelim? 2 binek, 2 fashion, biri kanat, biri silah. Güzeldi. Ama K'dan fazla elmas yedim. 5K falan. Diyelim.